Yani biz bugün akıl koymayız saydık. Balıkesir'in en köhne veya en uzak, en sıkıntılı ilçesi hangisi ise o konumda olan bir ilçe olacakken e çok şükür olsun resmi kayıtlara göre yıllık yüz bin kişinin konakladığı bir ilçe konumuna geldi. Yani kırsal mahallede de turizm yapılabilirmiş. Yani denizi, kumu, güneşi olmayan yerlerde de turizm yapılabilirmiş olduğunu biz ispat etmiş olduk. Tabii bu olay sadece Sındırgı Belediyesi'nin e, çabasıyla olan bir hadise değil. Asıl önemli olan şu, e, kurduğunuz bu hayale şehri ortak etmekle alakalı başarı geliyor arkasından. Yani siz inanıyorsunuz, meclis üyesi inanıyor, personel inanıyor, kaymakam inanıyor, Milli Eğitim Müdürü inanıyor ve şehirde bir hareketlilik olmaya başlıyor. Ve herkes acaba ben buna nasıl bir katkı sunarım diye başlıyor. Bütün işin özü bu. Yok, bu şehirden adam olmaz denilen bir noktayı, evet bu şehirde yaşanır, bu şehirde arsa alınır, bu şehir pahalanacak, bu şehrin havası temiz, insanları güvenli, insanları doğal, ortam doğal, o zaman Sındırgı'da yaşanır intibanı, psikolojisini vermekle başlar aslında her şey. Katma değer üreten ürünler yapmanız gerekiyor. Elma kaç para? Elma dört lira beş lira kilosu. Köylünün elinde üç lira dört neyse. Peki bu kaç para arkadaşlar biliyor musunuz? Bu elmanın kilosu tam yüz lira. Bakın SOGEP projesi kapsamında bir şey yapıyorsunuz. Tarıma destek böyle oluyor. dört yüz liraya bir kilo karpuz satıyorum. Nasıl? Kurutarak satıyorum. Nasıl? Allah bize jeotermal vermiş. Elektrik de şu anda daha fiyatları da yüksek. E, dif, e, bu buzlu sistemle eksi kırklarda freeze dry denilen sistemle kurutmak pahalı. Bize gün doğdu. Şimdi ben tarım kredi kooperatiflerinde bu ürünleri satıyorum. Biz peki yaptığımız bu akılla işte el birliği vermişiz, bu şehri büyütmeye çalışıyoruz. Derenin taşıyla derenin kuşunu vuran bir belediye yaşıyoruz. Herkes parayı yönetebilir. Ben parasızlığı yönetiyorum. Parasızlığı derken bir buçuk milyon bütçeden bugün tam doksan milyon bütçeye çıkmış bir belediye başkanıyım. Benim ölçeğimdeki diğer belediyelere baktığımda yarısı, yarım kadar bütçeleri var. Ve buna rağmen şu anda festivalin maliyetinin tamamı sponsorlar aracılığıyla sağlanıyor. Belediyenin cebinden bu festivalle alakalı herhangi bir kuruş çıkmıyor. Çok önemli bir hadise. Yani Yağcıbedir Ee, uçan halı şenliği dediğimiz şeydeki ana espri şu: Sındırgı'nın marka değerini yükseltmektir. Marka değeri yükselince bizler iki yıl önce Türkiye'nin en fazla emlak değeri artan ilçesi olduk. Türkiye'de festival adı itibariyle bazen şu oluyor, hoşuna gidiyor insanların. İşte Keçiören Belediye Başkanı herhalde böyle bir şey yapmış, artık şuna vereceğim parayı. Ve biz bir sanatçı parasına neredeyse dört gün müthiş, hatta güreşi dahil e, bir şenlik yapıyoruz. Ve insanlar pandemi sonrasında müthiş bunlara ihtiyaçları var. Şu anda sosyalleşmeye, bir arada olmaya müthiş ihtiyaçları var. Bu ana e, şenliğin iki tane unsuru var. Bir, Sındırgı'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yılındayız. Makbule Efe gibi erkek kıyafeti giyip de Gördes dağlarından çıkıp İbrahim Ethem Akıncı ile beraber Sındırgı'nın Kertil Yaylası'nda, Koca Yaylası'nda e, Yunan baskınında şehit olan bir Makbule Efe'nin torunlarıyız. Yani biz kahramanlarımızı doğru bilmemiz, doğru anlatmamız gerekiyor. Sahte kahramanlarla uğraşmayacağız. Ve İbrahim Ethem Akıncı, yani kaymakam kendisi, daha sonra Balıkesir Valisi, Muğla Valisi ve aynı zamanda e, Ayvalık Kaymakamlığı ve e, Malatya Valiliği yapmış birisi. Bizim bu kahramanları yüceltmemiz gerekiyor. Sındırgı için önemli iki tane kişi bunlar. E, bu şenliğin iki tane teması var. Bir, yüzüncü yıl. İkincisi teması da masal. Yani herkes bugün, özellikle gençler çok daha iyi biliyorlar. Story atıyorlar değil mi? Hikaye. Peki anlamını düşündüğümüzde bizim şu kadar bakın kalem şörünüz var burada. Yani hakikaten kalem işçiliği olan insanlar var. Peki Balıkesir'in hikayelerini çok daha herhalde anlatmamız, çocuklara bildirmemiz gerekiyor değil mi? Yani biz bugün atamızın şu Yağcıbedir halısında gördüğünüz desenlerde vallahi hiçbir desenin anlamı olmadan burada yok. Hayatın anlamlı olabilmesi hikayelerle alakalı. Buraya iki tane masal anlatıcısı geliyor. Bizden de dört tane varmış, onları bulduk. Yani halının hikayesini anlattığı gibi ya buradaki kızların da hikayesi olacak. Turşunun da hikayesi olacak. Yani Sındırgı'ndaki tarhana bezdirmesinin de hikayesi olacak. Tarhana yapmanın, imece usulü çalışmanın, birlikte dayanışmanın da hikayesi olacak. Yani yörede bulunan bütün değerler burada, aynı o MasterChef'te var ya, malzeme burada. Hadi yemek yapın bakalım diyeceğiz. Onlar tek tek burada yemeğe çıkacaklar. Bunların kontrolünü de kim yapacak? Sağ olsun bana çok büyük ufuk veren, Türkiye'nin de çok yetişmiş insanlardan birisi Ömür Akkor'dur. Gastronomik değerlerimizin halk nezdinde yemeğe dönüşebilecek çalışmalarla alakalı bir günü komple bununla alakalı, yani yapılacak deneyimlere, yapılacak atölyelere, yani ürünleri tanıtmaya ve bu konuda on beş tane manken gelecek. Biraz sonra o konu başka ama buradaki o mankenlerin de içlerinde kitabı olan, yani yiyecek kitabı olanlar var. O tanınmış kişilere de yemek yaptıracağım burada. O kişiler de burada yemek yapıp, yani insanların, yani o gün yemekçilerin günü olacak. Lezzetçilerin günü olacak ve Sındırgı'nın değerlerinden hangi yemekler yapılabilir, o şehir komple onu algılayacak ve siz de kahvaltınızı yapabileceğiniz mekanlar, yemeğini yiyebileceğiniz mekanlara ulaşmış olacaksınız. Diğer bir günde şunu yapacağız. Biz Sındırgı'da on ay önce bir çalışma yaptık. Biraz önce dedim ki Doğal Boya Tekstil ve İnovasyon Merkezi diye bir proje yapmış dedim. O projenin içerisindeki arkadaşlar kök boyalarını, yağcıbedir'in desenlerini biz modaya taşıdık. otuz beş tane bugün mankenin değil, yani sanatçıların giyebilecek kostüm yaptık. Ve bunu da şimdi son hasadı otuz beş tane elbise Yağcıbedir dizilmiş bir yolda komple yürüyerek ulusal, yerel bütün basına Sındırgı'nın, Balıkesir'in reklamını yapacak boyuta geliyor. İşin özü bu. O günde tamamen sanat konuşacağız. Halı nasıl dokunuyor, nasıl boyanıyor, nasıl ilmek atılıyor, nasıl satılıyor, halı nasıl döndürülüyor, nasıl uçuluyor. Yani her bir aşamasını yarışmaya dönüştürüyoruz. Yarışmaya dönüştürerek halkla bu işin inovatif olarak pazarlayıcılarını aslında buluşturmuş oluyoruz. Sındırgı'nın yöresel değerlerini dört gün boyunca yaşayabileceğimiz bir Yağcıbedir halı şenliği. Peki niye uçan halı şenliği? Onu da söyleyeyim. Uçmaya gitmek nedir biliyor musunuz eskiden? Ölümdür aslında. Ama Mevlana'nın dilinde ise şebi aruzdur, düğün gecesidir. Aslında hayatı anlamlı kılan iş burada. Yani uçmak şu anlama geliyor. Hayale, masala, hikayeye uçmak, hayatı anlandıracak şeylere uçmak. Yani bugün yaptığınız her güzelliğin bir hikayesi olursa kalıcı oluyor. Yoksa ezber olur. Hepinizi şimdiden e, te, e, hep tek tek Sındırgı'ya e, Yağcıbedir Uçan Halı Şenliği'ne bekliyorum. Akabinde on dokuz Eylül'de de güreşlerimiz var. Daha önce birlikte yapıyor idik ama on dokuz Eylül'de de güreşlerimizi hep beraber yapacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.